Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 13 Kasım Cumartesi Ankara altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Ankara'da 9 koşulu bir program var. Biz altılımızı değerlendirdik. İlk altılıyı da değerlendirmelerimizi size sunmadan önce arkadaşlar, bir de Perşembe günkü 11 Kasım Perşembe İzmir altılı sonuçlarıyla alakalı birkaç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Canlı yayınımızda aslında çok iyi gidiyorduk. İyi de bir başlangıç yapmıştık yani. 45 lira ganyanla biz Alas hayvanı, bir numara Alas hayvanı ilk koşuda 6. at olarak önermiştik. Büyük bir sürpriz yapmıştı. İkinci koşuda da alternatif banko önerdiğim 2 numaralı Dulat da 3 lira ganyanla kazanmıştı arkadaşlar bu safkanda. Üçüncü koşuda ise Star United'da birinci safkan olarak önermiştim. Dördüncü koşuda ise arkadaşlar işte burada bir gene bir yanlışlık yaptık. Normalde Dulat'ı banko önermiş olsak biz bu altılıyı bulmuştuk arkadaşlar. Çok cazip rakam çıktı. Burada ben Ege'nin Aslanı banko önerdim ama bazı arkadaşlar Dulat'a yönelmiş. Oradan da birkaç kişi yakalamış zannediyorum. Bana dönenler oldu bununla ilgili. Ama ben de isterdim ki herkes bulsun. Küçük şablon bile aşağı yukarı tutuyordu arkadaşlar. Çok iyi bir rakam çıktı yani. Yani iki gün zaten bu perşembe günkü 3 altılı da 5'te kaldı arkadaşlar. Büyük rakamlar verdi yani. Biri 5000 lira, biri 2000 lira, biri 7-8 bin lira civarında bir rakam verdi arkadaşlar. Yani Ankara'da da 2 altılı 5'te kaldı arkadaşlar. İzmir'de de 1-6 ilk altılım 5'te kaldı canlı yayında. Yani çok kazandırmak istiyoruz ama bir türlü teklerden sonuca varamadık arkadaşlar. 2 3 altılı da tekimden gitti açıkçası. Yanlış tercihten, yanlış kurgudan dolayı gitti. Yani normalde sürprizlerin hepsini önde önerdim yani. Mümkün olduğunca bütün sürprizler önde arkadaşlar. Burada da işte dördüncü koşuda da Ege'nin Aslanı'nı ben banko önerdim. Safkan da biraz geç çıktı ama yarışı force etti. Son anda kesti arkadaşlar. Verdi yarışı. Beşinci koşuda ise 9 numaralı Çiğ Tanem'i ben birinci at önerdim. Çok da önde tutuyordum dedim. Ve iyi bir yarış yapmasını beklediğimi söylemiştim videoda, canlı yayın videosunda. Bu safkanda kazandı, 6.80 ganyanla geldi. Birinci at önerdik bu safkanı da. Ve günün 6. koşusunda ise arkadaşlar sürprize müsait bir yarış dedik. 7 numarayı çok önde tuttuğumu, yarışın gidişatı ona lehine olduğunu düşünüyordum. Az daha da geliyordu arkadaşlar. 5. oldu ama çok yakın arayla, bir boyla, bir boy bile yok bana göre. Yani öyle bir yarıştı. 6-7 tane atın potaya gireceğini söylemiştim canlı videoda. Ve aynen dediğim gibi de oldu yani. Misariyat'ta eğer kazanmış olsa 20 lira ganyanla geliyordu. Ve bu yarışın da sürprize müsait olduğunu düşündüm. İkincisi bile 25 lira 95 ganyanla Verdi yarışı yarım boylu arkadaşlar. Yani gelmiş olsa büyük sürpriz olacak. Bu safkanı da ben önerdim. Yani ama ikinci at olarak da önermiştim ben favori Crazy Amazon'u 2 numaralı Crazy Amazon da ben de ikinci attı arkadaşlar. Yani çok iyi bir gündü. Çok da cazip bir rakam verdi. 5900 lira gibi çok iyi bir rakam verdi arkadaşlar. Yani kazandırmak istiyoruz ama bir türlü bu ara teklerde biraz yanlış kurgu yapıyorum arkadaşlar. Bir haftadır. Dikkat ediyorum, hep 5'te kalıyorum. Bütün sürprizleri de buluyorum açıkçası. Umarım bundan sonrakilerde çok faydalı oluruz arkadaşlar. Canlı yayına bekliyorum sizi. Canlı yayında bütün örneğin 13 Kasım Cumartesi günkü İzmir yayınımızı izleyebilirsiniz. Canlı yayında Ankara ile alakalı teklerde sorarsanız cevap veriyorum. Ben çünkü videolarda 2 at 2 at 3 at 3 at şeklinde gidiyorum. Bir de Twitter'da bizi takip edebilirsiniz. Twitter adresim YavuzYL943 00853. Burada da bu videonun örneğin Ankara'nın birinci ve ikinci altılısını geniş şablonunu görebilirsiniz arkadaşlar. Umarım bunda da başarılı oluruz. 2 at 2 atta da veya 3 at 3 atta da başarılı olursak âlâ arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca sürprizleri önde önermeye çalışıyorum. Ama tekli şablonumu böyle bir yol seçtim artık. Bundan sonra da böyle yapmayı devam edeceğim. Yani öyle düşünüyorum. Ben abonelerim için zaten bunu da yapıyorum açıkçası. Abonelerime de ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Beğeni yaptıkları için de âlâ diyorum yani. Çok iyi ki varsınız yani. Elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Abonelerime özellikle öneriyorum. Twitter'a bekliyorum arkadaşlar. Twitter'dan istediğiniz zaman canlı yayınımızı linki tıklayarak görebilirsiniz. Geniş şablonu da görebilirsiniz. Ya da Twitter olayı yoksa, Twitter'ınız yoksa canlı yayına da gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve gelelim günün Ankara koşusuna arkadaşlar. Ankara'da çok cazip bir program var. Yani ben size 3 ayağa 3 at, 3 ayağa da 2 at şeklinde önereceğim arkadaşlar. İlk koşuda ben şartlı 5 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplara ait 1400 metre çim piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda 3 safkan önereceğim. Özellikle de favori hanemde çok önde yalnız kalacağını düşündüğüm 4 numara Güzel Çocuk benim favorim arkadaşlar. Ve de tabii işte bir beyaz bayrak ayna yapma ihtimali çok yüksek. Yalnız kalacak önde, öyle görünüyor. Eğer direnemezse veyahut da bir safkanın bir bozma durumu olursa arkadan da ben zaten 6 numaralı tek kurşunda ikinci safkan olarak önereceğim ama biraz yakın takip edeceğini düşünüyorum. Kaysberg temsilcisi ciddi rakip olur bana göre. Kulvarda bir çekmiş. İkinci sıradan önereceğim. Ve son olarak da dediğim gibi bir rahatsız eden bir safkan olduğu takdirde iyi bir sprintle 1 numara Özyel'i de rakip olarak önereceğim arkadaşlar. Bu 3 safkanı önerdim size. Siz de tabii kendi tuttuklarınız varsa ekleyebilirsiniz. Bu koşu yani böyle çok birbirine denk bir grup ama ben 3 safkanı önerdim size.
Ve günün ikinci koşusu arkadaşlar gene şartlı 5-1 mücadele. 3 ve yukarı İngilizlere ait 2200 metre çim piste çıkacaklar. 7 safkan koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ve gene yarışı forse edeceğini düşündüğüm. Ve ön tarafta da çok yalnız kaldığı takdirde yarışı kazanmasını bekliyorum açıkçası. 1 numaralı Dambra benim favorim arkadaşlar. Rakip olarak önereceğim safkansa çok iyi hazır. 54 kilo avantajını iyi kullanacağını düşünüyorum. Son yarışta müthiş bana göre arkadaşlar. Yani sert bir gruptan geliyor. Ben gene bu mesafede de etkili olacağını düşünüyorum. İnanılmaz hazır. 6 numaralı Blue Diamond diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkanı da rakip olarak önereceğim. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde satış 2-1 mücadele. 2 yaşlı İngilizlere ait 1500 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da 3 numaralı Best of Fatoş'tan çok iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bu mesafede ve bu pistte çok iyi bana göre. Keşakçı babadan annesi Hero yavrusu. Hişman Çizik'le etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim favorim. Ve rakip olarak önereceğim safkansa inanılmaz hazırlıklara sahip olan ve bu grupta da söz sahibi olacağını düşündüğüm 6 numara Otoritem diyeceğim ben arkadaşlar. Ciddi rakip olur bana göre. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde maiden bir yarış. 3 yaşlı Araplara ait 1600 metre çim piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Favorihanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim Kabakum'dan geliyor. Çok iyi bir dereceyle geliyor arkadaşlar. Yani bana göre bu koşu için yeterli. 1500'ünü 1.48 gibi iyi bir dereceyle geliyor. Çimci bir safkan. Önceki çim performansı sizi aldatmasın. Bana göre o zamanlar formsuzmuş. Öyle görüyorum. Çünkü anne baba bu pisti çok iyi yapabilecek orijine sahip. Babamın mevcut temsilcisi. Ben kıpırdadığını düşünüyorum. Benim favorim arkadaşlar 1 numara Çınartay. Rakip olarak önereceğim safkansa gene yarışı forse edeceğini düşündüğüm. Önde çok yalnız kaldığı takdirde bir beyaz bayrak haline gelmesi aşikar arkadaşlar. Vedat Abiş de 3 numaralı Uğurtay diyeceğim ben. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde handikap 16 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizlere ait bir koşu, 1600 metre çim piste çıkacaklar. Koşuda da 8 safkan birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak favori hanemde önereceğim, çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 1600'ünde 1.36 gibi tatminkar bir derecesi var. Anneden de Amerikan orijin. 5 numara Zaldır benim favorim arkadaşlar. İyi bir yarış yapmasını bekliyorum açıkçası. Rakip olarak önereceğim safkan ise gene son yarışında dördüncülük yaptı. Bu grupta da söz sahibi olacağını düşünüyorum. 6 numaralı Boudica diyeceğim arkadaşlar. Ve son olarak da 2 numaralı King Franklin diyeceğim arkadaşlar. Kalitesiyle bu grupta etkili bir yarış gelir diye düşünüyorum Ahmet Çelik idaresinde. Bu safkanı da önereceğim son olarak.
Ve günün son koşusu arkadaşlar. Son koşuya da geçmeden önce gene bizi her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim YavuzYL 943 00 853. Buradan da bu videonun geniş şablonunu görebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olan, beğeni atan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ayrıca özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bizi destekleyen herkese biz de elimizden geldiği kadar video paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve de son olarak dediğim gibi kanalımıza arkadaşlar yani abone olan, beğeni atan arkadaşları özellikle Twitter ve canlı yayına bekliyorum. Buyurun gelin. Buradan da bizim paylaşımlarımızdan faydalanabilirsiniz. Son olarak da abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar video paylaşmaya gayret edelim. Ve günün son koşusu arkadaşlar. İlk altılıda son koşu açık 3 bir mücadele. 2 yaşlı İngilizlere ait 1200 metre çim piste çıkacaklar. Bu grupta da çok önde 6 safkan birincilik için mücadele verecekler. Bu grupta da çok önde gidebilecek safkan var arkadaşlar. Ben açıkçası bu yarışta 1-2 safkanın grubu ayırıp önde bitireceğini düşünüyorum. Özellikle de 3 numara Mystic Power arkadaşlar. Bana göre kaliteli bir safkan. Bu gruptan bir tık üstün görüyorum açıkçası. Benim favorim arkadaşlar. Ve önde gene gidebilecek safkanlardan önde çok direnebilirse bu safkana 2 numaralı Gökdeniz'im de etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve son iki yarışını kazanan, hayatının iki yarışını kazanan kaliteli bana göre safkan. Hani Amerikan orijinal arkadaşlar. Yani çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Yine bu grubu geçebilecek gücü var bana göre. 4 numaralı Panege diyeceğim arkadaşlar. Bu 3 safkanı önereceğim. Ve ilk altılı için size sundum bunu arkadaşlar. İkinci altılımızın şablonunu da dediğim gibi Twitter'dan görebilirsiniz. Geniş şablonunu ve tekli halini. Bu altılının da geniş ve tekli halini Twitter'dan görebilirsiniz. Buyurun gelin. Buradan da faydalanın diyorum arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.